Pizza Tower'da NOİSE'İN tüm kostümleri nasıl açılır? Sarı kostüm zaten NOİSE'İN kendi kostümü. Mavi kostüm yani Boys için zıplayıp sonra yukarı tuşuyla zıplamaya basıp Crusher Jump hareketini yapman gerek. Yaptıktan sonra havada dash tuşuna basarsan bu kıyafeti alıyorsun. Kırmızı için 4 düşmanı tek dönme hareketiyle öldürmen lazım. Mor için P rankını çıkış kapısına kadar koruyup kapının önünde 10 kere C tuşuna basıp taunt yapman. Reverse kostümü için ilk bölümü en kötü rank olan D rankta olabildiğince az toplanılabilir malzeme ile 4 dakikanın altında bitirmen gerek. Oyundaki her boss içinde bir kostüm var bu NOİS'e özel. Pepperman'de hiçbir bombayı boşa harcamazsan bunu, Vigilant'te bunu, Dois'te bunu, Fake Peppino'da bunu, Pizza Face'te ise bunu kazanıyorsun. Pizza Face'in özel beyaz kostümünü almak çok zor bu arada. Şu mor kostüm için Slow Down Nerd sloganı ile oyunu bitirmen gerek. Yani oyunu 2 saatin altında %95 kule statüsüne ulaşmadan bitireceksin. Noisette kostümü için oyundaki tüm 95 pizza malzemesini bulman, bossları bu sayede açman, kalan parayla da final kapısının önündeki elemana paralarını vermen lazım. Gerçek Dois kostümü için Pizza Face'in 3. halinde gelecek olan ölü Dois'in önünde C tuşuna basılı tutarak dans etmen lazım. Goblin için ise Gnome Forest bölümünü hiçbir Noise Goblin'i öldürmeden bitireceksin. Yarışçı için Peppino'da oynadığın kayıt dosyasında oyunu ne kadar sürede bitirdiysen onun altında oyunu bitirmen lazım. Peppino ile 2 saatte bitirdiysen Noise ile 1 saat 59 dakikada yani. Komedi kostümü için herhangi bir boss'ta 10 saniye boyunca dans etmen lazım. Bunu en kolay Pepperman kendi heykeline bakarken yaparsın. Muzlu için tek oynayışta 10 muz yüzünden kayman gerekli. John Gutter'a gir, muzlardan kay ve bölüme retro at. Bunu birkaç kez yaptığında kostümü alacaksın. TV kostümü için bölümün sonunda John Pillar'a ulaşmadan 50 komboya ulaşman lazım. Bu kostüm içinse bölümün sonunda sürenin dolmasını bekle, Pizza Face gelsin ve tam o esnada kapıya gir. Baloncuklu için Deep Dish 9'daki gizli yerler dahil tüm yeşil baloncuklara gir. İnekli için Oregano Desert'taki yine gizli yerler dahil tüm ineklere vurul. Öpücüklü için ise tüm bilgi veren NPC'lerle konuş. Mor tuğlalı içinse tüm Pizza Tower Guy'ları bölümde bir dakika geçirmeden bul. Bunlardan şu videomda bahsetmiştim. Kalan 6 kostüm ise bilgisayarını 30 Ekim'e alarak girebileceğin Cadılar Bayramı etkinliğindeki tüm bal kabaklarını bulmanla açılıyor.